Tıbbi adı halitosis olan ağız kokusu, sık karşılaşılan ağız diş sağlığı sorunlarındandır. Ağız kokusu, diş çürüğünden sinüzite kadar pek çok nedenden kaynaklanabilmektedir. Bu videoda, uzmanlar tarafından da tavsiye edilen ağız kokusunu yok eden doğal yöntemlere yer verdik. Ağız kokusu neden olur, ağız kokusu nasıl giderilir, ağız kokusuna ne iyi gelir? İşte tüm detaylar. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup, videoyu beğenip, yorum yapmayı unutmayın. Hazırsanız videoya geçelim. Ağız kokusu pek çok kişinin uğraştığı bir sorundur. Kolay geçmeyen ve çok fazla nedeni olan ağız kokusu, cinsiyet farkı olmaksızın herkeste ortaya çıkabilir. Hem kişinin kendisine, hem de karşısındakilere zarar verdiğinden, ağız kokusu ciddiye alınması gereken bir konudur. Ağız kokusu tek bir nedenle oluşabileceği gibi, pek çok nedenin bir araya gelmesiyle de oluşabilir. Bu yüzden, ağız kokusunun geçmesi için asıl nedeninin bulunması gerekmektedir. Pek çok kişi ağız kokusunu maskeleyecek önlemlere başvurur. Bunlar nane ve okaliptüs içerek, sakız, sprey ve şekerlerdir. Anlık olarak kişiye güzel bir koku ve ferahlık sağlasa da, bu geçici bir çözümdür. Bunlardan sonra da koku kısa bir süre sonra geri dönmektedir. Ağız kokusu neden olur? Ağız kokusu çok fazla kişiyi rahatsız etmektedir. Peki ağız kokusu neden olur? Kokulu yiyecekleri, alkol ve tütün ürünleri tüketmek, ağız kokusunun temel nedenleridir. Ancak diş problemleri ve midedeki rahatsızlık da ağız kokusuna neden olabilir. Öncelikle ağız kokusu neden olur diye kendinize sorarak, işin temel nedenine ulaşabilirsiniz. Ağız kokusu ciddi rahatsızlıkların da belirtisi olabileceği için, vakit kaybetmeden gerçek nedeni bulmak gerekmektedir. Bir şey yenmesi ya da içilmesinden kaynaklı olan ağız kokusu, aslında temelde geçicidir. Kişi dişlerini fırçalar ve ağız temizliğini yaparsa, bu kokular belli bir süreden sonra kendiliğinden geçer. Ağız kokusu neden olur? Diş çürüğü ve diş eti enfeksiyonları. Genetik faktörler. Burundan değil, ağızdan nefes alıp verme alışkanlığı. Mide problemleri. Sinüzit. Kullanılan ilaçların yan etkileri. Bademcik iltihabı. İyi temizlenmeyen protezler, kırılmış dişler, kırılmış dolgular ve 20 yaş dişleri. Diş ve ağız içi enfeksiyonlar. Reflü gibi yemek borusu ile ilgili sorunlar. Üst solunum yolu enfeksiyonu. Şeker hastalığı, ağızda aseton kokusu. Böbrek yetmezliği, ağızda balık kokusu. Beslenme alışkanlığı, soğan, sarımsak ve tok yatma gibi. Sigara kullanımı. Karaciğer ve bağırsak hastalıklarında oluşan ağız kokusu. Diğer olası nedenler ise şunlardır. Ağızda kalan yiyecek parçaları nedeniyle diş çürümesi. Ağız yaraları. Ağız enfeksiyonları. Stres, anksiyete ve depresyon. Bazen içilen ilaçlar da ağızda kötü kokuya neden olur. Burun ve boğaz enfeksiyonları. Geğirmeye neden olan hazımsızlık.
Sarımsak ve soğan gibi güçlü bir kokuya sahip gıdalar. Kötü ağız kokusundan kurtulmak için, ağız sağlığına dikkat etmek esastır. Bu da düzenli diş fırçalama, diş ipi kullanma ve dili kazıma ile elde edilir. Ayrıca gün boyunca yeterli miktarda su içerek, nefesinizi tazeleyebilirsiniz. Ağız kokusuna ne iyi gelir, ağız kokusu nasıl geçer? Ağız kokusuna ne iyi gelir sorusunun tek bir yanıtı yoktur. Bitkisel çözümlere başvurmanın yanında, ağız kokusu için özel spreyler ve sakızları da tercih edebilirsiniz. Evinizde karbonat, limon, nane ve karanfille de ağız kokusundan kurtulmanız mümkündür. Diğer yandan özellikle akşamları yatmadan dişlerinizi fırçaladıktan sonra, tekrar herhangi bir besin tüketmemek ve en azından bir süre gargara yapmak da, ağız kokusu için faydalı olacaktır. Fakat eğer ağız kokusu vücuttaki bir hastalıktan kaynaklanıyorsa, bu hastalık iyileşmediği sürece ağız kokusu da geçmeyecektir. İşte, ağız kokusuna iyi gelen yöntemler. Rezene. Rezene, ağız kokusunu önlemenize yardımcı olur. Mükemmel bir ağız spreyi gibidir. Ayrıca antimikrobiyal özellikleri sayesinde, ağızdaki bakteriler ile mücadele eder. Nefesinizi tazelemek ve tükürük üretimini artırmak için, ağzınıza bir çorba kaşığı rezene koyup yavaşça çiğneyin. Ayrıca gün boyunca birkaç bardak rezene çayı içebilirsiniz. Rezene çayı yapmak için, bir fincan suya 2 çay kaşığı rezene tohumu atıp, 10 ila 15 dakika boyunca demlenmesini bekleyin. Ardından içebilirsiniz. Karanfil. Kendine has keskin kokusu sayesinde, ağzınıza attığınız an bir ferahlama hissi verecek olan karanfil, aynı zamanda güçlü antioksidan özellikler gösterdiğinden, diş eti iltihaplanması gibi birçok soruna da iyi geliyor. Bu sayede, düzenli olarak tüketildiğinde ağız kokusunu da yok ettiği biliniyor. Bunun için tek yapmanız gereken şey, gün içinde aklınıza geldikçe, ama çok da abartmadan ve 2-3 seferi geçmeden ağzınıza 1-2 adet karanfil atmak ve çiğnemek yeterlidir. Nane çayı. Nane, salatasından sakızına dahil olduğu her şeyi ferahlatabilen bir bitkidir. Bu defa kurutulmuş nane yapraklarıyla pratik bir şekilde demleyebileceğiniz çayından söz etmek istiyoruz. Taze nane yapraklarından 1 ila 2 tane alıp ağzınıza attığınızda, o da anlık olarak ağız kokusunu yok edecektir. Ancak, düzenli olarak ağız kokusu çekiyorsanız, çayını demleyip içerek daha kalıcı bir çözüm bulabilirsiniz. Günde bir fincan nane çayı içerek hem ağzınızı bakterilerden arındırabilir, hem de kalıcı bir ferahlık sağlayabilirsiniz. Limon suyu. Asidik yapısı ve güçlü antioksidan özellikler gösteriyor oluşu sayesinde, ağız içinde kokuya sebep olan bakterileri yok eden limon, kötü kokularla mücadelenizde de sizi yalnız bırakmıyor. Limonu nasıl tüketeceğinize gelirsek, tek başına limon suyunu içmeniz midenize zararlı olabileceğinden, suyun ya da çayın içine limon dilimleri koyup, biraz da limon suyu sıkarak tüketebilirsiniz. Tarçın.
Tarçın, hem içindeki yağ asitleri, hem de antioksidan özellikleriyle ağız içindeki bakterileri yok etme konusunda uzman isimlerden. Bu nedenle, dilerseniz yiyip içtiklerinizin üzerine biraz toz tarçın serperek, dilerseniz içeceklerinizin içine bir adet çubuk tarçın koyarak onun bu özelliklerinden kolayca faydalanabilirsiniz. Adaçayı. Vücutta oluşan iltihaplanmaların kısa sürede iyileşmesini sağlayan adaçayı, bu özelliği sayesinde diş eti iltihaplanmalarının da daha hızlı bir şekilde geçmesine destek oluyor. Bu da iltihaplanma nedeniyle oluşan kötü ağız kokusunu gidermesini sağlıyor. Karbonat. Karbonat, kötü ağız kokusundan kurtulmak ve kötü nefesi önlemek için başka bir çözümdür. Bu yöntem ile asit seviyelerini dengeleyerek ağız kokusundan kurtulabilirsiniz. Karbonat ayrıca kötü kokuya neden olan bakterilere karşı savaşır. Ilık bir bardak suya yarım çay kaşığı karbonat katın ve sonuçtan memnun oluncaya kadar, günde bir defa bu karışım ile ağzınızı çalkalayın. Dişlerinizi karbonat ile fırçalamak, ağzınızdaki asitliliği azaltıp, dil üzerindeki yapışık bakterileri önlemeye yardımcı olur. Çemen. Çemen çayı içerek, enfeksiyonların neden olduğu kötü ağız kokusundan kurtulabilirsiniz. Bir bardak su içine bir çay kaşığı çemen tohumu katıp kaynatın. Hafif soğuduktan sonra, bu çaydan günde bir defa için. Ağız kokusunun kesildiğini siz de fark edeceksiniz. Maydanoz. Maydanozun içindeki klorofil maddesi, kötü nefesi nötralize etmeye yardımcı olur. Nefesinizi yenilemek ve ağız kokusundan kurtulmak için, birkaç tane maydanozu sapları ile birlikte çiğneyin. Elma sirkesi. Elma sirkesi, pH dengeleyici etkileri sayesinde kötü ağız kokusunu gidermek için harika bir çare sunar. Bir bardak suya bir çorba kaşığı organik elma sirkesi karıştırın ve yemek yemeden önce için. Sirke sindirime yardımcı olmasının yanı sıra, kötü ağız kokusunu da yok edecektir. Güncel videolarımızı takip etmek için kanalımıza abone olup, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.